Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya, bahsetmeye çalışacağım konu kışın klimayı açmak gerekir mi? Kışın yani klimayı kullanmazsak ne olur? Bunlarla, bunun gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Açıkçası ben klimacı değilim. Ee, bu konu hakkında da çok bilgim yoktu. Bu sebeple dün e, birkaç klimacı arkadaşla konuştum. Hani bu konu hakkında fikirleri var mı? Çalıştırmak gerekir mi? Çalıştırmak gerekmez mi? Bunun hakkında bilgi almaya çalıştım. Ee, kaloriferimizi açalım, <laughs> üşüdük. Neyse, evet, bu konularda fikir almaya çalıştım arkadaşlar. Klimacı arkadaşların söylemişi şekilde kışın on gün on beş günde bir klimayı çalıştırmak, klimanın yazın daha iyi performans sergilemesi için gerekli bir işlem olduğunu söylüyorlar. Hani böyle e, teknik ya da bilimsel ya da test edilmiş bir açıklamaları yok. Ama e, bu konu hakkında kışın dediğim gibi on on beş günde bir klimayı çalıştırmak, klima gazının sistem içinde dolaşmasını e, sağlıyor. Bunun dışında e, araçlarda uzun süre çalışmayan sistemlerin daha sonra çalışmaya başladıklarında arıza verdikleri, sıkıntı yarattıklarından dolayı e, kış boyunca, mesela ben Sakarya'da yaşıyorum, beş altı ay kış oluyor. Kış boyunca klimanın hiç çalışmadığını düşünürseniz e, daha sonrasında çalıştığında problemler olabiliyormuş. Klimalarda sıkıntılar olabiliyormuş. Bu sebeple e, klimanın çalışması gerektiğini söylüyorlar. Hem sistemin e, bozulmamasını, hem sistemin daha iyi çalışmasını ve klimanın yazın daha iyi performans vermesini sağlıyormuş. Onun dışında e, birçok araçta, özellikle iki bin on ve altı araçlarda kışın klima hiç çalışmazsa yaza klima gazı uçuyormuş. Bunu da söylediler arkadaşlar. E, bu sebeple size tavsiyem e, kışın on on beş günde bir klimanızı çalıştırın. Onda nasıl çalıştırın? Onda da şöyle bir sistem verebilirim size. Aracınızın ön camı buhu olduğunda klimayı açın ve ön cama verin şeyi. E, hava kanalından ön cama doğru verin. Emin olun hemen saniyeler içinde camı açıyor arkadaşlar. Yani sı- soğuk hava sıcak havadan daha çabuk açıyor camı. Bu da aklınızda olsun. Eğer ki aracınızın ön camı buhu yaptığında ısıtarak vakit kaybetmek istemiyorsanız açın klimayı. Hem klimanız çalışmış olsun hem de aracınızın ön camı saniyeler içinde açılacaktır buhusu. Bu da aklınızda olsun. Yani sorduğum, soruşturduğum on on beş günde bir klimanın açılması gerektiği yönündeydi. Klimacı arkadaşlar bu şekilde söylediler bana. Ben de size bu şekilde iletiyorum. Söyledikleri bunlardan ibaret. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.